Almanya'da özellikle Türklerin bir televizyonu yok. Bu arada ben şimdi siz dinlenirken biraz ben eski bir hatıramı anlatayım. Ben Hürriyet Almanya'da yazı yazıyordum çok eskiden ve o yazı yazdığım dönemde bakın o Yak Bir Türk, benim yazdığım yazı daha sonra Vatan Gazetesi'nde de yazdım. Yak Bir Türk diye bir yazı yazdım. O dönemde Kerem Çalışkan da Almanya'daki Hürriyet'in genel yayın yönetmeniydi. O da aldı benim yazıyı manşete koydu. Ve o yazımın çıkmasından bir hafta içinde hem Kerem Çalışkan'ı hem de benim Hürriyet Almanya'daki bütün işimize, ilişkimize son verildi Alman devleti tarafından. Yani bu Türk Hürriyet Gazetesi yönetimi falan değil, Alman devleti tarafından özel bir heyet geldi. Kerem Çalışkan işten atıldı daha sonra. Şimdi baktığınız zaman Yak Bir Türk yazımın detaylarında o dönem çok önemli şeylere yer vermiştim. Mesela örnek vereyim. Avrupa Birliği sürekli Türkiye'ye yönelik insan hakları ihlalleri yaparken Almanya'da bazı okullarda ders aralarında ve okul bahçesinde ana dilde konuşma yasağı resmi olarak yürürlüğe kondu. Bu resmi olarak yürürlüğe kondu. Hessen eyaletinin Disenbach kasabasında karar meclisten geçti ve 2006 yılında resmileşti. Çocuklar teneffüste bile Türkçe konuşamıyorlar aralarında. Türk çocuklarına birçok ek test uygulanmaya başladı ve çocuklar Sonderschule dedikleri okullara yönlendirildi. Türkçe dersleri kaldırıldı. Hollanda'da parlamentoya Türkçe konuşulmaması ile ilgili sokakta bir teklif verildi. Bunların hepsi gerçek, yazının detaylarını ve yine aynı şekilde Almanya'da Merkel'in Türkiye'ye o dönemde söylemleri, istedikleri var. İslami terör söylemi adı altında Almanya'daki Müslümanların kullandığı ibadethanelere kameralar yerleştirildi ve Türk derneklerin çalışmalarıyla ilgili bazı projeler Alman devleti tarafından başlatıldı. Bu kameraların bir kısmı açık, bir kısmı gizli olarak o dönemde yerleştirildi. Şimdi Yak Bir Türk nasıl olsa sahipsiz yazmışım o dönemde Almanya'daki Türklerle ilgili olarak. Şimdi bak.